Arkadaşlar merhaba. Bugün ev taşıma işlemine başlıyoruz. Truck kiralamaya geldik. Kamyon kiralamaya. Kiraladığımız kamyon bu arkadaş. Bu arkadaş taşıyacak bütün eşyaları. <laughs> Şaka yapıyorum. Kiraladığımız kamyon bu şekilde açılıyor, kapanıyor.
Bunu ne kadar kiraladık? Anlat arkadaşlara.
Evet, şimdi bu truck'ı ne kadara kiraladık? Günlük 20 dolar. Mil başına belli bir ücret ödüyoruz. 50 mil girdik. Artı 14 dolar insurance ödedik. 20 oradan 35 oluyor. 75 dolar da kullandığımız mil kadar ödediğimize göre 1,5 dolar galiba mil başına bir ücret ödedik. Toplam 100 dolara günlük kiralamış olduk. 50 mil yaparsak, yaklaşık 65-70 kilometre yaparsak. Şimdi truck'ın içine bakalım. Kilitli değil zaten. Bu şekilde giriyoruz. İçine şöyle bir hem videomuzda olsun ki iade ederken şöyle elimize kanıt olsun. İçi güzel kokuyor. Ama biz osurarak tövbesi. <laughs> Biz kötü kokuyla vermeyeceğiz tabii ki de. Güzel kokuyla geri veririz. Dışı falan temiz. Şöyle
Ben seni çekeyim, geç kullan.
Şöyle şey yapalım. Ben mi kullanayım?
Sen kullan.
Aha.
YouTube kanalında.
Arkadaşlar, ben kullanacağım.
Kanal senin.
Aslında bu adam tam kamyoncu gibi duruyor ama tipi.
Yok. Geç. Şimdi seni çekiyorum.
Şimdi bu şekilde bindik.
O içerideki şeyleri göster.
Şöyle geriye attık. Bu bizim belgemiz. Bunu bir daha ihtiyacımız yok ama işte elimizde dursun. Veya polis molis çevirir belki. Şunları açıyoruz böyle. Gölgelikleri kapatıyoruz. Benzin göstergemizi bir şey yapalım.
Ha, benim telefonuma bir şey geldi zaten.
Benzin göstergemizi bir çekelim. Elimize kanıt olsun. Bir tane fotoğraf alalım, ona bakarız. Evet, şimdi dolan etraftan gel bakalım içeri.
Tamam mı? Gösterdin mi YouTube şeylerini göster.
Evet arkadaşlar.
Bak burası saçma.
Şimdi bu şey ayak freni. Şununla çekince de hop geriye atıyor. Şu ön kapağı açıyor, ona dokunmayacağız.
Ben onu ilk kiraladığımda seni aramıştım, hatırlıyor musun?
Şu fren yakınlaştı, şu fren.
Onu biliyorlar.
Buna mesela gücün yetmezse iki ayakla basıyorsun. Ama sağ ayak kullanıyoruz. Şu da gaz.
Tamam.
Bu şekilde hayvani var.
Geliyorum.
İçeri bekliyorum.
Yallah şoför yallah.
Evet, bu çok önemli bak. Şuraya izle bak. Bunu indiriyorsun. Abi bir de şu kemeri şöyle indiriyorsun.
Yalnız burası böyle. Hani dikiz aynası yok arabada.
Ama bak bir özelliği var. Dikkat ettin mi? Özellik abi kliması var. Şu an klima. Bak bak şurada şu klima. Şu an soğuk üflüyor abi, süper. Ya şu an arabanın içi müthiş. Yalnız bir şey diyeceğim. O tutacağı alsa mıydık phone holder'ı? Şuraya koysa mıydık?
Gerek yok ya. Ben açarım şimdi.
Tamam. Evet şimdi oğlum arabada spor mod var lan, artı eksi.
Kanka kapatıyorum. YouTube.
<laughs> Kamyonda spor mod var. Neyse biz R yapıyoruz. Aynalarımız ayarlı.
Alo.
Geliyoruz.
Efendim Fatih'cim.
Insurance'ımız var. Bir çarparsa kesinlikle kaçmıyoruz.
Ya ben sana niye kızayım oğlum, deli misin sen?
Insurance hasarı ödeyecek belli bir miktara kadar.
Ha, yo yo. Muzaffer böyle gideceğiz. Ben Fatih ben yol tarifi ediyorum. Yo yo. Bizim Ferhat alıyor malzeme.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa
Buradan buradan lan nereye gidiyorsun? Ferhat bizi alıyor. Fatih'cim sen gel eve, ben çok müsait değilim.
Böyle dans havasında götürüyor sizi.
Hadi sağ olasın.
Bu şekilde eğlenerek kullanabiliyorsunuz.
<laughs>
Sağa dönüyoruz.
Gir sağa hadi tamam.
Ama nerede lan yol? Yol.
Sağa gireceksin sonra sola gireceksin kanki.
Tamam. Acaba sol sağ mı?
Sola girebileceksen gir. O yüzden ama girmenin manası yok şimdi durduk yere. Gelir manyağın biri vurur.
Bu lan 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 adam çarpacak.
Zenci bölgesindeyiz. Birbirlerine vursunlar. Evet Muzaffer.
Müziğimizi kapatalım abi.
Sen sola dikkat et çık.
Müzik sesi açılmıyor mu?
Maşallah öyle bir sallanıyor.
Bak kapattık müziği. Arabanın motor ışığı yanıyor her zamanki gibi. Şu köşede. Onu çok ön üstünü kapamışlar biz anlamayalım diye. Şimdi arabanın şeyi önemli. Clearance dediği yükseklik. Yükseklik sınırı 9 feet. 9 feet eğer 9 feet'ten yukarı araçların giremediği yerler varsa kesinlikle girmememiz lazım. Drive thru'lara mesela bu yemek aldığımız restoranlara giremiyoruz. Ağaçlara giremiyoruz. Bu ne? Benzin istasyonu mu? Yok. Bu şey. Böyle yerlere de giremiyoruz.
Ya yükseklik şey olan herhangi bir yere giremiyoruz.
Dikkat edin.
Tam sol hani.
Araba kullanımı çok pratik. Yani hiç direksiyon ağır değil.
Hiç kamyon kullandınız mı?
Ya da ben kaslıyım.
O biraz garip geliyor.
Ben bir tane tır kullandım Amerika'da. Tırımsı aslında, tam tır değil. Yani dorsesi birleşik böyle. Dorsesi sallanmıyor sağa sola doğru. O kadar geniş ki sınırda gidiyorsun. Çizginin üstünden gidiyorsun direkt sağa sollu. Ama acayip zevkliydi böyle. Yavaş yavaş ağır ağır gidiyorsun. Düz mü gidiyoruz?
Sen buradan sola gideceksin.
Buradan mı sola gidiyoruz?
Allah o sağdan git sola döneceksin.
Yok, buradan sola dönüyorum. Oradan değil.
Buradan sola mı dönülüyormuş?
Buradan sola.
Hadi öyle olsun. Bilmiyorum valla.
Kanka gidiyorsun, döndün ya. Şimdi şu arabanın oradan tekrar sola dönüyorsun. Buradan tekrar sola dönüyorsun.
Yolu çek bakalım.
Evet.
Nasıl? Ver bir de ben seni çekeyim.
Kanki sen çek, ben benim kızları çek. Tamam. Devamını çekeriz daha.
Neyse, bu videoyu izletirsin yengeye.
Zaten.
Sen seni çek, ben kızı arayacağım. <laughs> Kardeşim başı bağlı yani. Kızı falan uzarken bu kaslı kollarıyla şu an arama yapıyor.
Öyle demeyin, öyle demeyin.
Evet. Evi taşıma videosunda devam edeceğiz. Burada kesiyorum.
Alo.
Arabamızda turbo var. Şu şekilde bak.
Yakına aldım, göster.
Görüyor musun? Bak şimdi. Bu şekilde turbomuz aktif. Şimdi turbolu kalkış yapacağız. Hazır mısın?
Hazırız. Ege Fitness'e dislike.
Bu şekilde.
Uçuyoruz, uçuyoruz. Şehir içi hız limiti 25 görüyorsunuz. Muzaffer 30'la gidiyor.
30 yapıyoruz. Ve çok cidden heyecanlandım biliyor musun yani? 30 yaptık. 0.60 denedik az önce. Yaklaşık 100 saniye sürdü.
Sen yolu takip ediyorsun. O arabaların gittiği yerden gidiyor.
Bu yol işte bizim camiye çıkıyor. Burada bizim bir meşhur camimiz var.
El Aksa Camii var burada.
Al-Aqsa.
Sola dikkat.
Lübnanlıların camisi.
Lübnan mı o?
Öyle dediler. Tam emin değilim ama öyle şekilde. Burada kırmızı ışıkta her zaman geçeriz. Çok önemlidir bu. Yoksa seni yabancı sanarlar. Geçmezsen.
Işığı göstermedim. Çünkü YouTube'dan polis sonra yakalamasın, ceza vermesin sana.
Soldan devam edelim. Soldan mı sağdan mı?
Sağdan arabaları takip et.
Ama oradan da gitmemiz.
Oradan gidiyorsun da yol tekrardan seni sağa atıyor. Saçma bir şey oluyor.
He, tamam.
Bisikletle gidersin de arabayla olmuyor.
Anladım.
Ben genelde buralarda çalıştığım için buralara hakimim.
Anladım. Evet, bu şekilde. Devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, bu iş tuttuğum işçiler hepsi çalışıyorlar.
See you.
<laughs> Hey man, how's it going?
Thank you so much.
This is Mexico, Mexico. Hola, ¿cómo estás? Gracias.
Quadro C.
Cuadro sia.
Bunlar benim çantam.
Hello, amitume, amitumage. <laughs>
Muchas gracias.
أنا Muslim brother. We are moving.
Ha, this is Moroccan guy.
Yes.
Ben hiç çalışmadım. Gördüğünüz gibi hiç termer yok, hiç çalışmadım.
You are big boss, big boss.
Big boss.
That's all, brother.
Feel it, feel it, feel it.
I am so sorry. Yes.
Yeah. <laughs> Time to move. <laughs> Yeah, of course. Kadın üzüldü ya Süleyman. İmtiyazdan ötürü galiba.
O değil de bizim yan taraftaki birisi.
Abi karısı şey kocası Amerikalı.
Beden
Şey kocası Indiyalı, karısı Amerikalı.
Fatih'e bak. böyle boş şeyleri
Çok sevgilisi olmuş eskiden. Türk.
Kadın dedi, "Oh God, you're leaving. I'm so happy."
Ha, duyuyor lan, duyuyor.
She's happy?
No, no. No, she's very upset.
Ya, tamam İngilizce konuşmayın. Bilmiyoruz zaten.
Süleyman İngilizce bildiği için utandı az önce.
İmtiyaz.
Şuraya sığıyor mu?
What happened?
Ne? Oğlum ne küçük eşya var lan bizde.
Çok çok. Bizden bizden.
Böyle işte taşınma günlüğümüzde
Aa bu nargile lan.
Kamyonumuz.
Amerika'daki serüvenler.
Bir şeker olsun. Bir şeker.
Aldım abi, aldım bunu.
Ne kullanacağız sehpaları? Kalsana mı?
Araba çöktü mü? Oo, araba çökmüş ha. Belki Fatih'ten ötürü. <laughs> Fatih bir insene lan. Bir insene, bir çekeyim ya. Ne kadar çöktü acaba senden ötürü? İn bakayım. Abi yemin ederim yukarı çıktı sen inince.
Geç geç oğlum sen ne iniyorsun?
Fatih. Bu evin taşıma videosunu çekmiştik. Şimdi de taşıma videosunu çekiyoruz.
You did. You see?
Kamyon küçük geldi. Şimdi ikinci seferi yapıyoruz.
Turn it, turn it.
İkinci seferimiz bu şekilde. Bakalım. İnşallah bugün bitireceğiz. 3 saat oldu başlayalım. Yorucu geçiyor. Artık enerjimizi kaybetmeye başladık. Adadan kim elenecek çok merak ediyorum. Şöyle oturanlar var. Kolombiyalı arkadaş. Hola.
What's that?
Are you tired?
Yeah.
Yeah, he's tired.
Oil?
Tired.
Later, this one is heavy.
Evet, ev taşımasını bitirdik.
Bak arkadaşlar.
Tüm gün yemeğimizi daha yeni yiyoruz. Böyle.
Daha bitirmedik.
Oo, daha evi düzenleyeceğiz. Görüşmek üzere. Evet.
Kamyonu iade ettik. Son 3 parça bir sandalye var. Onları da eve götürüyoruz.
Muzaffer, çok teşekkür ederim kardeşim. Sayende
Rica ederim. Harika bir hard work yaptık. İyi bir ter attık.
Bir dakika durmadık ya, bir dakika. Yani
Doğru. Sabah 11'de başladık. Şu an saat
Akşam saat 7.
Saat 7 oldu. 8 saat iyi çalıştık. Bir şeyler de yedik çok şükür. Gidelim biraz.
Şimdi eve gidelim direkt duş. Orayı düzenleyelim.
Duş alalım, düzenleyelim. Birazcık keyif yapalım.
Dinlenelim.
Sonra koşturmaca.
Sana Muzaffer YouTube'a video gelsin.
Sonra da YouTube'a video geliyor. Hadi görüşürüz.
Tamam Tosis, ben o zaman yarın gideyim.
Oldu ha.
Alayım geleyim.
Kerim gördün.
O zaman yarın. Kerim gördü. Kerim gördü.